Bursa Haber ekranlarından tekrar merhaba. Sabah saatlerinde gündemden başlıkları sizlerle paylaşmıştık. Konuk bölümünde stüdyomuzda bugün AK Parti Bursa Milletvekili Atilla ÖDÜNÇ var. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Cansu Hanım. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
İyisiniz, sağlık sıhhat iyi.
Sağ olasın. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler, bizler deyiz. Bugün sohbet bölümümüzde geçtiğimiz haftalarda bir konuk olmuştunuz. Türkiye'yi, Bursa'yı değerlendirmiştik. Bugünkü sohbet bölümünde de şöyle bir dünyadan başlayalım değerlendirmeyi isterseniz, sonra Türkiye'ye dönelim.
Tabii ki.
Hem ekonomiye bakalım hem de yurt dışındaki değişiklikleri bir gözden geçirelim. İsterseniz öncelikle dünya demişken Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz Joe Biden başkan seçildi. Dolayısıyla Donald Trump'tan da koltuğu devralacak. Bununla beraber Türkiye'ye etkileri olacak mı olmayacak mı? Onunla isterseniz başlayalım sohbetimize.
Tabii ki. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Amerika Birleşik Devletleri ile olan diplomatik ilişkileri sadece bir günlük ya da bir gecelik diplomatik ilişkilerden ibaret değildir. Amerika çok iyi bilmektedir ki artık karşısında Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki Türkiye yok. Son 20 yıldır beri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde her geçen gün güçlenen, gücüne güç katan bir ülke bulunmaktadır. Biden'ın koltuğa oturmasıyla birlikte Trump ile Türkiye arasındaki, Trump ile Sayın Cumhurbaşkanımız arasındaki yakın ilişkiler ben Biden'la da aynı şekilde olacağına inanıyorum, düşünmekteyim. Burada önemli olan Amerika Birleşik Devletleri'nin artık kendi sorunlarıyla, kendi problemleriyle baş edebilme becerisini gösterebilmesidir.
Hı hı.
Hepimizin malumu geçtiğimiz günlerde, Ocak ayının ilk günlerinde Kongre binasına yapılan baskın neticesinde çok sayıda ölü ve yaralı oluştu. Amerika Birleşik Devletleri bize her zaman kendi nazarında özellikle 15 Temmuz olaylarında Türkiye'deki olayları izliyoruz diye bir namzette bulunmuştu. Burada biz de şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan bu hayal kırıklığı verici olayları izlemekteyiz.
Evet.
Biz Amerika Birleşik Devletleri gibi 250-300 yıllık bir devlet değil, 5000 yıllık bir tarihe sahip bir Türk devletiyiz. Bunu da Amerika Birleşik Devletleri'nin çok iyi şekilde bilmesi gerekir.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla yola çıktık sohbetimize seçimin olması, seçilmiş başkanın artık Joe Biden olarak kabul edilmesi ve Donald Trump'ın da artık koltuğu devredecek olmasından söze girdik.
Evet. Hı hı.
Peki şimdi kişilerden devletlere geçelim isterseniz. Yani bu seçim neticesinde Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerde Donald Trump'tan sonra az önce de dile getirdiniz iyiydi, Biden sonrasında iyi olmasını ümit ediyoruz dediniz.
Hı. Tabii ki.
Daha detaylı ele aldığınızda Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler 2021 itibariyle kabul edersek artık yeni bir yıla da girerken daha iyi olacak mı diyorsunuz?
Hı. Yani 2020 yılını dünya olarak özellikle Covid-19 salgını sebebiyle biraz buruk geçirdik. Dünyadaki tüm devletlerde olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de siyasi olarak, ekonomik olarak bir miktar durağan geçti olaylar. Ama inanıyorum 2021 yılının ilk 3-4 ayı içerisinde yerli ve milli aşının da bulunması ile birlikte aşılama olayı yaygınlaşınca Covid-19'un sıkıntıları durumu ortadan kalkacak ve ülkeler arasındaki ilişkilere de olumlu yönde etkileyeceğine ben inanmaktayım.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi benliğinden aldığı güç ile, milletinden aldığı güç ile birlikte tüm dünya devletleriyle demokrasi sınırları içerisinde iletişimlerine devam edecektir. Burada şu önemlidir, değişmeyen bir aktör vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 2002 yılından itibaren AK Parti hükümetleri ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde dönemler geçirmiştir, hükümetler geçirmiştir. Ama bakıyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nde Bush'tan Obama'ya, Obama'dan Trump'a devlet başkanları değişmiş. Aynı şekilde İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da birçok devlet başkanı değişikliğine gidilirken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde değişmeyen en önemli liderlerden biri de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu da gösteriyor ki Biz de demokratik bir şekilde seçimlerle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza olan sevgi ve değer verilmenin birer de göstergesi olmaktadır.
Güvenden de bahsediyorsunuz aynı zamanda, değil mi?
Tabii ki güvenden de bahsediyoruz.
Sizler aynı zamanda...
Bizler şunu da unutmadan ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi kongre binası baskınları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kesinlikle olmamıştır ve bundan sonra da buna fırsat verilmez, olmaz da. Bu da gösteriyor ki hani demokrasinin beşiği olarak hep gösterilen Amerika Birleşik Devletleri'nin en ufak bir sapma durumunda ne durumlara düştüğünün bu da bize birer göstergesi olmuştur.
Peki sizler aynı zamanda Dış İlişkiler Komisyonu üyesisiniz. Dolayısıyla hem Avrupa'daki hem de biraz evvel de bahsettiğiniz gibi Amerika'daki olayları da yakından takip ediyorsunuz da Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımları vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde gazetelerde çok konu oldu. Hala da konuşulmaya devam ediyor. Bu yaptırımlar 2021'e baktığımızda nasıl etkileyecek 2021'i?
Evet. Amerika Birleşik Devletleri özellikle bizim milli savunmamız için Rusya'dan aldığımız S-4 füzelerinin alınması, kurulması ve kullanılmasına karşı ciddi bir karşı görüşte bulundu Amerika Birleşik Devletleri. Ama biz bunu milli bekamız için, geleceğimiz için yapmamız gereken ve atmamız gereken bir adımdı bu. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi biz Amerika Birleşik Devletleri'nden Patriotları da almak için talepte bulunduk. Fakat o dönemde yanlış hatırlamıyorsam Obama dönemindeydi. Bununla ilgili gerekli karşılık görmedi bu talebimiz. Böyle olunca bu açığı bir şekilde kapatmak gerekiyordu ve bu açığı da Rusya'dan aldığımız S-400 füzeleriyle kapatma yoluna gittik. Buna karşılık da Amerika Birleşik Devletleri CAATSA yaptırımlarını uygulamayı bizlere meclisinden geçirerek göstermek istedi. Bu 15 maddelik CAATSA yaptırımlarının ben Türkiye'nin milli ve yerli silah sanayini, savunma sanayini daha da güçlendireceğine inanıyorum. Çünkü şöyle de bir atasözü vardır bizde. Kötü komşu insana ev sahibi yaparmış. Bizim de Müttefikimiz dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri bizlere gerekli olan ticarette kolaylık sağlamadığından dolayı ve bu konuda gereken adımları atmadığından dolayı biz de artık kendi yerli milli ve SİHA'larımızı, İHA'larımızı, savunma sanayimizi, tanklarımızı, helikopterlerimizi yapma yoluna gideceğiz. Bu konuda bu CAATSA yaptırımları aslında ülkedeki savunma sanayini daha çok güçlendirecek gibi gözüküyor.
Daha da güçlendirdi değil mi? Evet. İsterseniz bir de Avrupa Birliği'ni gözden geçirelim.
Tabii.
Amerika Birleşik Devletleri'ni değerlendirmişken Avrupa Birliği'nde de 2021 yılı içerisinde Türkiye için yansımalar nasıl olacak?
Avrupa Birliği hepimizin malumu en son İngiltere'nin Brexit anlaşması ile Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla beraber ciddi anlamda güç kaybetmiştir. Avrupa Birliği kendi özünde bulundurduğu güçleri maalesef dünya mazlumları lehine kullanmadığından dolayı ileriki günlerde daha da zayıflayacağını düşünmekteyim.
Hı hı.
Avrupa Birliği'ne girmek, Avrupa Birliği içerisinde bulunmak tabii ki bizler için verimli olacaktır. Ama buradaki önemli olan Avrupa Birliği kriterlerini Türkiye içerisinde uygulayabilmek. O kriterlere sahip olduktan sonra bizim Avrupa Birliği'ne girmemiz ya da girmememiz çok da söz konusu olmayacaktır. Önemli olan oradaki insani ve gerekli olan teknik bilgilerin burada ülkemizde de o şartlara sahip bir şekilde yaşantının devam etmesi önemlidir.
Evet. Hazır yurt dışından bu kadar bahsetmişken Türkiye'ye dönme zamanı.
Evet.
Biraz da Türkiye'den bahsedelim isterseniz, Türkiye ile ilgili konulara değinelim. Sizler hem milletvekilisiniz, hem iş insanısınız, hem de inşaat yüksek mühendisisiniz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu açıdan baktığınızda biraz da ekonomiyi ele alalım. Ekonomi 2021'de ne olacak? Çünkü biliyorsunuz Covid-19'dan sonra ekonomide bir takım yansımalar oldu olumsuz yönde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama 2021 biraz daha umutlu geliyor aşının da uygulanacak olmasıyla birlikte. Nasıl değerlendirirsiniz 2021'i?
2021 yılına büyük bir umutla bakıyoruz. İnşallah yılın ilk 3 ayı, 4 ayı biraz daha rölantide geçeceği gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama bu süre zarfı içerisinde, yani Covid ile mücadele, milli ve yerli aşının Yaygınlaşma süresi içerisinde üreticilerimiz gerekli sanayimiz gerekli üretimleri yapmasıyla birlikte burada yılın ikinci yarısı 6 aydan sonra piyasaların ticarete daha hızlı bir şekilde açılmasıyla beraber ticari emtialarda da artış gözükecektir. Bu da gösteriyor ki aslında bu tür durağan zamanlar ya da kriz süresi içerisinde bunu pozitif anlamda bir yöne de döndürebilme şansına sahibiz. Ben inanıyorum üreticilerimiz şu anda üretimlerine devam etmekte ve pazarın açıldığı anda satabilecekleri ürünler ellerinde olacaktır.
Hı hı.
Şu an Avrupa'dan da birçok malzeme talep edildiği takdirde üretimlerinde kısıtlama olduğundan dolayı gerekli geri dönüş alınamıyor. Ama ülkemizde fabrikalarımız çok şükür tam manasıyla çalışmakta ve bu pazar payı ile birlikte inşallah üretimlerine daha da arttırarak devam edeceklerdir.
İnşallah hazır üretimden, fabrikalardan bahsetmişken Bursa'nın yeni bir göz bebeği doğuyor.
Evet.
Biliyorsunuz Türkiye'nin ilk yerli otomobili Bursa'da üretilecek, fabrikası kuruluyor, tanıtımları yapılıyor. Bu anlamda merak ediyoruz, projede gelişmeler ne durumda?
Tabii 2020 yılı bizler için müjdelerin de olduğu bir yıl oldu. Türkiye'nin otomobili girişim grubunun üreteceği TOGG otomobillerinin temel atma törenine Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla birlikte ilimizin Gemlik ilçesinde temelini attık. Ve 2020 yılı içerisinde çok şükür inşaatın altyapısı tamamlandı.
Hı hı.
2021 yılı itibariyle de üst yapı inşaat çalışmaları devam edecektir. Ve 2022 yılı içerisinde de fabrikada inşallah üretime başlanacak. Hepimizin temennisi Cumhuriyet'in 100. yılında, 2023 yılında da arabaların bantlardan inerek ülkemiz yollarında milletimize kavuşması. Bu da gösteriyor ki 2023 yılı bizler için hem Cumhuriyet'in 100. yılını kutladığımız, umutların tekrar yeşerdiği, hem de ekonomi anlamında ve milli ve manevi değerler açısından da Nabızların yüksek derecede atacağı bir yıl olacaktır. Hepimizin malumu 2020 yılı içerisinde yine Karadeniz'de yapılan sondajlar neticesinde toplamda 405 milyar metreküp doğalgaz rezervine ulaşıldı. Bu rezervinde inşallah 2023 yıllarına kadar çıkartılmasıyla beraber burada da bir ülke olarak zenginlemeye gideceğiz.
Evet, hazır bu projelerden hakkında sizlerden bilgi alırken bir başka projeyi de soralım. O proje hakkında da sizlerden bilgi alalım. Bursa'da biliyorsunuz Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi yapılıyor.
Evet.
Bu da bir proje ve bu projenin getirileri de olacak Bursa'ya. Ne durumda bu proje?
Tabii. Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi geçtiğimiz aylarda Sayın Bakanımız Mustafa Varank'ın katılımlarıyla birlikte açılışı gerçekleştirildi. Burada inşallah Bursa'mızdan uzay ve havacılık bilimleri ile ilgili nice yetişmiş elemanları burada eğiteceğiz. Yarın uzay teknolojileri ile birlikte Bursalı yetişmiş evlatlarımız inşallah bu teknolojilerin kullanılmasında başı çekeceklerdir. Burada Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın İbrahim Burkay ve Yönetim Kurulu'na ve yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a da teşekkür ediyoruz. Bu projenin gerçekleşmesi babında çok özverili bir şekilde çalıştılar, gayretler sundular ve burası Bursa şehrimize kazandırıldı. İnşallah daha yeni projeleri yapacak olan, eğitim alacak çocuklarımız da buralardan yetişeceğine ben gönülden inanmaktayım.
İnşallah. Bu arada çok halkla iç içe bir milletvekilisiniz. Sürekli sahadasınız. Her sabah haberler okuyoruz. Mutlaka sizlerin haberlerine de denk geliyoruz.
Evet.
Bu anlamda halkla iç içe olmak çok güzel. Aktif bir çalışma programınız var. Peki kentteki yeni projeleri de bizlerle paylaşır mısınız bu kadar işin içindeyken?
Tabii ki öncelikle Bursa şehrimizde mega projeler yapılmaya devam ediyor. Hepimizin yakinen takip ettiği Atatürk Caddesi üzerinde Bursa'nın merkezinde Çarşıbaşı, Ulu Cami ve Hanlar bölgesi Tarihi dokunun yer aldığı muazzam bir alan. Burası yerli ve yabancı turistlerin akın ettiği bir bölge. Bursa'nın da merkezi konumunda bir alan. Ama maalesef çarpık yapılaşma ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılmış olan yüksek katlı binalar sebebiyle buradaki yapılar bu tarihi eserleri maalesef gölgede bırakıyordu. Bununla ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'ın beraber yürüttüğü çalışma neticesinde burada bu yapılar kamulaştırılarak bu alan temizlenecek ve Hanlar Bölgesi, Ulucami ve Çarşıbaşı, Çarşı bölgesi tamamen gün yüzüne çıkaracaktır. Bugün Atatürk Caddesi üzerinden yürüyerek ya da araçla geçtiğiniz zaman şu an Kapalı Çarşı'nın o güzel hanlarını da görme imkanı buluyorsunuz. Bu tarihi bölgede yapılmış önemli bir kentsel dönüşüm. İkinci önemli proje olarak dersek Bursa'da bir kent meydanı projesi gerçekleştirilmektedir.
Hı hı.
Bu projede yine OSMANGAZİ Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar'ın liderliğinde belediyenin OSMANGAZİ Belediyesi'nin önündeki alan içerisinde gerçekleştirildi. Orada bulunan ikişer katlı, üçer katlı binalar tek tek kamulaştırılarak orada geniş bir alan oluşturuldu ve bu alana altına 2000 araçlık bir otopark, üstü de meydan olacak şekilde projelendiriliyor. Şu an için daha
Asfalt seviyesine çıktı ama değil mi proje?
altyapı, evet. Bu konuda altyapı çalışmaları 2020 yılı içerisinde tamamlandı. Burası da Bursa'ya özel, Bursa'ya has bir kent meydanı oluşacaktır. Yine ulaşım ile ilgili Büyükşehir Belediye'mizin T2 hattı ile ilgili çalışmaları devam etmektedir. İnşallah bu projeler Bursa'mıza değer katacaktır.
İnşallah her biri ayrı bir değer zaten bu bahsettiklerinizin.
Tabii ki.
Son olarak isterseniz Bursalılara mesajlarınızı da alalım ve öyle noktalayalım programımızı.
Bursalı hemşerilerime buradan şöyle seslenmek istiyorum. 2020 yılını hepimiz işçisiyle, memuruyla, çiftçisiyle, emeklisiyle, çalışanıyla öğrencisiyle zor geçirdik, kolay geçmedi. Ama bu zorluk sadece Bursa'da veya sadece Türkiye'de değil, tüm dünyadaydı. Bu Covid salgını çerçevesi içerisinde biz millet olarak kurallara, kaidelere uyuyoruz. Bursalı hemşerilerimiz de bu konuda gayet açık bir şekilde kurallara uyuyorlar. Bu da gösteriyor ki 2021 yılının ilk aylarında öncelikle yurt dışından gelen ithal aşılarla, akabinde de yerli ve milli aşılarla birlikte bu hastalığı da yeneceğiz. Ve 2021 yılı 2023 yılına giden bir basamağın parçasıdır. Bizler 2023 yılı hedefleri olan bir milletin çocuklarıyız. 2023'lere, 2053'lere, 2071'lere ulaşabilmek maksadıyla çalışacağız. Kendimiz için çalışacağız, çocuklarımız için, torunlarımız için çalışacağız. Bu milletin geleceği için çalışacağız. Ve 2021 yılının ben özellikle ekonomide, istikrarda, ticarette iyi bir yıl olacağını ümit ediyorum. Herkese de hayırlı günler temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun çalışma temposunda bizlere de vakit ayırdınız, stüdyolarımıza geldiniz, sorularımızı yanıtladınız. Bir kez daha teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, sohbet bölümümüzü burada noktalıyoruz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.